Ve takılmayı. Burası. Bir gazoz içer misin? Alırsın.
Bunları almışlar.
Beş.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam, bana da öyle ufak bir şey al. Kola alacağım. Tabii tabii, hepsi beraber. Neden istemedim bir şey?
Sen çekim yapıyorsun herhalde. Çünkü benim çubuk krakerim var.
İç fındık. Süper.
Bu kadar.
Bu sizin apartman mı? Kiralık varmış.
Allah! Ben de kalacağım sizinle.
Şey, hediye.
Hediye. Ben arkadaşıma gidiyorum ve sinekleri iş var. Ortaya geçeceğim.
Koy.
Oh, iyi, hayırlı olsun.
Orada.
İyi.
Evet evet. Neredeyiz? Merhaba. Sonra bunları toparlayıp video mu yapacaksın bize?
Evet.
Hani maskeler yok mu?
Yukarıda yukarıda. Ne o Şeref?
Bu annem kek yapmış, bize çikolata, <laughs> çikolata getirdi. Hemen hani sen çok gelirdi ya. Çok güzelmiş. Dört kişilik. Bak bir şey söyleyeceğim.
Tabii. Evet.
Şöyle gölgede mi oturalım, güneşte mi?
Şöyle geçebiliriz. Var mı gözünüze kestirdiğiniz bir şey?
Sucuk alalım, kaşar alalım, tost yapsın sabah. Yumurta.
Yaparım.
Hmm, çok güzel tostu var ya.
Cansu, onu tek başına yiyebilecek misin?
Benim.
Yok, gofret. Afiyet olsun.
Doydun mu kız? Değil mi? Aynen. Sen doydun mu hayatım? Sen zaten... Kolay gelsin. Sağ olun. Öndeki arabaya dikkat et bence. <laughs>
Casa Lima La Casa. Böyle mi?
Aa şey, Migros'a mı gidiyorduk?
Evet, Migros'a gidiyoruz.
O zaman bir daha döneceğim.
Allah belanı vermesin.
Ee, sen çekim yap diye dönüyor.
Eğleniyor muyuz dermiş.
Bir kere daha dön ya, ne olur. Bir kere daha.
Ben doksan dokuzdaki halim geçti daha demin.
Yes gençler. İsterseniz hazırlayabilirim hemen şeyleri. Nedir? Ee, içkileri ister misiniz? Herkes cin içiyor mu bu arada? Bana cin, limon, nane, salatalık verin. Şunu alayım. Şunları alayım. Şerafettin, anahtarı aldın mı?
Ben ben de.
Şimdi evden çıktık. Bugün ikinci günümüz. Plaja doğru iniyoruz ama şansımıza plaj kapalı. Kız neredesin?
Buradayım.
Yok yok, buraya değil. Bura- burası milletin, gel.
Başkalarının çöpünü.
Şurası. Aynen. Bravo.
Bunlar da badem gibi be Altan.
Bir de bunlarda şöyle bir şey var. Adamının yanında yumult bir şey sesini çıkarmaz.
Hadi be.
Tabii canım. E bekarız bir Altan.
Ne bekarız ya Altan.
Oğlum aile var, aile var.
Aile
Sen evlisin ya. <laughs>
evliyiz de düğünden beri tık yok.
Yaşıyorsun bu hayatı Ceren.
Sana pro getirdim kardeşim.
Göster bakayım nasıl bir şeymiş.
Küban. Dominic Pro'su içmiyorum. Nap olsa Dominic Pro'su.
Süper abi. Hangisinden başlıyoruz? Hepsi aynı değil bunların. Üçü de farklı herhalde.
Hayır canım, üçü de farklı.
Tamam.
Kardeşim bana yardım eder misin?
Ne gibi?
Hayatım iyi.
Ayağımı kırdım.
Yalan söyleme be. Şunu...
Merhabalar.
Merhabalar. Hoş bulduk. Gençler ne yapıyorsunuz? Aa, kimlere rast geldik?
Hello.
Vallahi Efe de rast geldi bize.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Lan adi herif seni. Ne haber abi? Ne yapıyorsun?
Senden ne haber?
İyi vallahi bomba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyi olsun.
Sen beni tabii tanımıyorsun değil mi?
Ne yapıyorsun?
Bana tanımıyorsun değil mi?
Hoş geldin.
İyi olsun.
Hoş bulduk.
Maskelerinizi ama iyi yaptınız, taktınız ha.
Ece. Hoş geldiniz canım benim.
Yok tane aldım. Yok.
Hoş bulduk.
Başka bir şey yapacağım şimdi.
Anne ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bebeğim.
İyidir, ne olsun.
Nasıl gidiyorlar?
Ne güzel kurulmuşsun oraya.
Allah.
Abi çekiyor zaten.
Tabii video çekiyorum.
Otursanıza.
Otururuz otururuz.
Gel.
Hadi geçin şöyle siz.
Ece nasılsın?
Ece artık bu işi bitirelim.
Hoş geldin.
Hazır.
Geçin böyle Cansucuğum, geç.
Güzel geçiyor değil mi? Şunları değiştirip geliyorum. İstemeye gel, ondan sonra alırım.
Nerede Osman abi?
Merhaba.
Ha, aynen, yer bayağı kötü.
Sağ ol. Hadi gel.
İyisin değil mi?
Oteli ne yaptın?
Oteli ne yaptım? Tuttuk.
Ha, orada kalıyorsun bugün. Ey süper.
Orada kalacağım. İki gün.
İki gün mü?
İki gün almıyor ücret. Ee, çünkü double odalar var.
Nasıl iki gün almıyor ücret?
Tamam kalabilirsiniz dedi. Sadece kahvaltı parasını alayım dedi.
E süper.
Sen evden çıktın mı?
Harikaymış.
Süper oldu.
Ha, şimdi seni soruyordum ya. Hoş geldin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Sen de. Ne haber? Hoş geldin.
Şeref nasılsın?
Korona mı?
Yok ya, öpüşün artık.
Abi ne haber? İyi sağ ol, sen nasılsın?
Hoş geldin.
Merhaba.
Cansu.
Biraz de.
Berk, Kerem bir şey anlatıyor.
Ne anlatıyorsun?
Şimdi bir şey anlatıyordu ya.
Anne görüşürüz.
Annem güle güle.
Osman abi gel. Görüşürüz.
Doğaya zarar verme lan.
Ne ne yapıyor?
Böcek öldürüyor.
Gel öpeyim seni. Hadi kendine bak. Da tuzluyum çok.
Hadi size iyi tatiller.
Olsun.
Biraz kilo al, öyle kas yap. Biraz ye. Şey ye.
Gözde ablacığım gel.
Bak nasıl.
İyi tatil.
Sağ ol bebeğim. Görüşürüz.
Biraz şey yap.
Balığı yedikten.
Betül abla görüşürüz.
Abla.
Görüşürüz ablacığım. Hadi.
Hadi bay bay.
Hepsini aldım, hepsini ben içeceğim. Al al.
Mükemmel bir hava var. Hemen yapalım yemeğimizi ve oturalım.
Berk çekilsene.
Cero, çek.
Biz beraber tatile çıkmasak mı ya?
Cenabetlik var ama. Plastik sandalyeleri alalım o zaman. Bunları değil. Ben hayır şey için dedim, onlar ıslanmıştı.
Tabii tabii. Ee, yağmur bitti, güneş açtı. Tekrardan buraya çıktık. <laughs> Orayı tekrardan geri topluyoruz. Antalya. Hala yağmur devam ediyor ama hiç olmazsa fırtına yok.
Bye bye, baby, don't be long. I worry about you while you're gone. Bye bye, baby, don't be long. I worry about you while you're gone.
İki gününü özetler misin bize?
Harika dinlendim.
Neler yaptın?
Yaverlik. İçki içtim, yemek yedim, kahve içtim, yürüyüş yaptım, yattım uyudum. Teşekkürler.
Sen özetler misin bize?
Çok yoruldum. Bana hep iş yaptırdılar. Evi temizledim. Denize girdim, bir iki yüzdüm. Bugün günlerden pazar. Şimdi kalkıyoruz, plaja gidiyoruz.
Cha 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 d'amour. Take this song to my lover. Shoo shoo, little bird. Go and find my love. Cha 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 d'amour. Serenade at her window. Shoo shoo, little bird. Sing my song of love. Tell her I will wait. Well, if she names the date, tell her that I care more than I can bear.
Ama suya girecek. <laughs> Bak gazozu dökerim sana. Full dökerim. İçmem, sana dökerim.
Gidip alırsınız. Peki o mis gibi gazozu içmek varken.
Ne kadar kirlisiniz siz ya. Tamam ödeştiniz ya.
Bir suyu niye fazla almışım anladın mı?
Al canım.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, cinco, seis.
Bir gazoz içer misin? Bir gazoz içer misin?
He may not have a clue and he may not have style, but everything he lacks, well, he makes up in denial. So don't debate, play us straight. You know he really doesn't get it anyway. Gonna play that field, keep it real. For you no way, for you no way. So if you don't break, just overcompensate. At least you know you can always go on Ricki Lake.
Sen tutacaksın sadece. Ben ona doğru gidiyorum zaten. Sen
Hey, hey, do that brand new thing.
İki.
Give it to me, baby.
Uh-huh, uh-huh.
Give it to me, baby.
For you no way, for you no way. So if you don't break, just overcompensate. At least you know you can always go on Ricki Lake. The world loves one of these. Hey, hey, do that brand new thing.
Süper, harika.
Ya.